Hepinize selamlar arkadaşlar, ben rootsenpai. Bugün sıfırdan Zed ile Master'a serisinin üçüncü bölümünün üçüncü günü. İlk maçımızı atıyoruz şu anda. Karşı takımda Darius, Kog'Maw, Syndra, Caitlyn ve Leona var. Şu anda Bronz bir otuz üç L P olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada yorumlara verdiğiniz cevaplardan dolayı çok teşekkür ederim, fikirlerinizi belirttiğiniz için. Yorumları elimden gelince dikkate alıp ona göre videoyu düzenlemeye çalışacağım. Çok teşekkür ederim. Karşı takımın jungle'ı Kog'Maw biraz tuhafıma gitti. Yani bu arada Kog'Maw'ın ne alakası var, ne işi var diye bilmiyorum. Ama şunu keselim. Bu arkadaşı da çok güzel. Ne yaptı bunlar? Troll'e bak adamların. Çok güzel. Keza ha, Kog'Maw maymunu gibi. Hop, aldık onu da. Birinci oyunumuz bitti. İkinci oyuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik. İkinci maçta Veigar, Caitlyn ve Morgana var. Bakalım maç nasıl geçecek bizim için. Hemen flash'ımızı tekrardan kullandık. Burayı pushla. Ananı.
Jax'ı öldürdük hemen. Bunu aldık ama tutmasın bu bana be. Helal. <clears throat> Maç Merkür'ü kesinlikle bize lazım. Kitle kontrol, kitle kontrol, kitle kontrol, kitle kontrol. Yani üç tane dört tane kitle kontrol var. Çok sıkıntı bizim için. Tamam. Ornn'u keseriz. Kaçamaz hiçbir yere. Tamam. Şu an bütün stacklerimizi tamamladık. Şimdi güç gösterisini de biz alacağız birazdan. Hemen hızlı bir şekilde şuraya alalım. Hemen base diyeceğim burada. Üstümde iki buçuk K'ya yakın para var. Aksiyon akım üstüne ayakkabıyı hemen bitirdim. Şimdi buradan gideceğimiz şey Serylda'n Garezi. Ama ondan önce Bolt'u gidebiliriz erkenden. Ahmet'e attım. Burayı kapatalım. Burası öldü. Bunlar öldü. Orası dive bunlara. Tamam, bu salağı aldık. Hemen o Morgana'yı da şöyle hızlı bir şekilde şu tower'a vurmamız lazım. Tamam. Tier iki tower aldık. Hemen stun'ı da dodge'ladık. Ultimiz de geri geldi. Neredeyse. Okey. Veigar alıp şuradan flashlayıp çıkabiliriz. Hemen şunu aldım, aradan çıkarttım. Ultim dönecek. Ahri zaten orayı kapatıyor. Bunu bırakmayalım abi. Siz midi şey yapın. Evet, bu salağı öldürdük. Tamam, bu mal da öldü. Midi alın siz abicim. Hızlıdan. Kalmadı. Herif onu kesti.
Oyunu bitirmeye gidebiliriz bu arada buradan direkt ya. Adamlar surrender verdi zaten arkadaşlar. Evet, e, üçüncü maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, üçüncü oyuna girdik. üçüncü oyunda Zed'i banladıkları için Zed'i alamadım. Maalesef Viego aldım tekrardan. Şu anda full tamamıyla gold lobby'deyiz. Sadece gold'lar gelmeye başladı bize. <clears throat> Bu maçtan sonra da hesap silver oluyor yanlış bilmiyorsam. Pantheon arkadan geliyor. Biz de buradan kapatalım hemen. Pantheon'un bir stun'ına bakıyor. Çok güzel. Buradan oluyor. Udyr öldü bu arada. Pantheon'un atlamasına bakıyor. Çok iyi. Gerekirse flashlayacağım. Tamam, çok güzel attık. Buradan sıkıştırırız o çocuğu bu arada. Hadi. Aa. Çok güzel. Çok güzel oynadık burayı. Burayı on numara oynadık. Of. LeBlanc falan diyor. Ya vermek istemiyorum bu arada bunu. G- Garen yürüyecek mi yoksa beni tek mi bırakacak onu bilmiyorum ya. Ari... Kanka şuna bir el atın be. Ben birini öldürsem şuradan okeyim bu arada. Hemen flashladım, uzadım ben oradan. Bıraktım orayı flashlayıp. Bir kişiyi kesmesi lazım bizim çocuğun. Abi ben öleceğim ya. Q'su gelecek çocuğun. Garen'in bizi bırakması çok kötü oldu bu arada ya. Vallahi koşmaya çalıştım kanka, kusura bakmayacaksın. Kanka. Şimdi o ibneyi kestik bu arada. Onu kovala. Nice. Geldik hemen buraya. Red buff'ımızı öldü. Oynarım kanka, yürü yürü. Gel oynarım gel. Çok iyi.
Hemen şu ejdere girelim. Jax tutamayacak mısınız? Aha. Kral sen ne yapıyorsun burada lan? Tamam birini keseyim ben. Hallederiz ya, dur. Amına koyayım, bu nasıl bir oyun oynuyoruz biz burada ya? Ne oluyor lan? Oy! Hemen şunu da alalım. Ah ah ah. Çok fena intledik orada, neyse. Takımım gelmesi lazım şu an. Ne yapıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Takımım ge- Ya şu canıma bakar mısın kanka ya? Sizin oynadığınız oyunun ben... Hemen şunu alalım. Arkadaşlar buradan oyunu taşıdık. Hemen oyun bitti buradan. Pentamıza doğru koşalım. Biz de o pentayı zorla alacağız. Evet arkadaşlar. Dördüncü maça geçelim ufaktan. Ben direkt hızlıca bitireyim bunu. Bir sonraki maçta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü maça geçtik. Ee, maçı Zed'e aldım. Şu anda gördüğünüz gibi hesap Silver. Silver'ı çıkarttık. Şu an Silver dört. elli beş L P falan olması lazım. Bu maçtan sonra sanırım bir seksen L P arası bir şey olacağız. Bir sonraki videoda da büyük ihtimal hesabı Silver'dan çıkarmış oluruz diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
B급이라니 아껴두면 무슨 소용이야.
Flash'ım var. Seni bir alalım. Gel. Tamam. İlk gösterisini biz aldık. Kanka senin attığın ama totemin ta anasını avradını sikeyim ben. Ben de şu sala...
진실은 바로 어둠 속에 있지.
Hemen bunu da alalım şöyle. Lan ne yapıyorsun ya?
그림자여, 용감하게 진실을 찾아라.
Beni öldürttürecek ipneye bak gider ayak. Sen Habeş maymunu falan olman lazım. Hiç uğraşamam çalmasıyla falan şu an bunu.
그림자가 나에게
Atakan da çıkıyor. Atakan'ı da erkenden alabiliriz bu arada. Bütün objektiflere çöküyoruz şu anda. Buna o kadar kanser oynamanın bedelini ödüyor gibi düşünebiliriz bunu. Evet, Nunu'yu şu anda... Evet, Nunu'yu yedik. Evet, bu da öldü. Evet, şimdi oyunu bitirmeye gidebiliriz işte. Evet, oyun bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Şu anda hesap kaç şey beraber bakarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.